Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'de yer alan Pfister Macan 2022 adındaki shards kasasının açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar işte bu aracın kasasını açacağız ki shards kasası oluyor bu bildiğiniz üzere. Hemen oyundayken M tuşuna basıp buradan da Shop sekmesine tıkladığınızda Prices bölümündeki For the Shards sekmesi üzerinde bu kasayı bulabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Pfister Macan 2022 adındaki kasamız burada yer alıyor ve 100 shards karşılığında bu kasayı açabiliyorsunuz. İşte bugün sizlerle birlikte toplamda 10 adet bu kasadan açıp aynı zamanda bu aracın kısa bir incelemesini gerçekleştireceğiz. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand RP istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand RP'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Evet, ilk olarak arkadaşlar bu aracı dediğim gibi bu ekrandan açabilirsiniz ki shards puanları hakkında da kısa bir özet geçmem gerekirse bildiğiniz üzere bu shards puanları oyunda her saat vakit geçirdiğinizde, yani oyunda 1 saat boyunca aktif kalırsanız 20 puan kazanıyorsunuz. Bu şekilde basit bir matematikle toplamda oyunda 5 saat kalarak her gün en azından bir kasa açabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz herhangi bir shards kasasını da açabilirsiniz aynı şekilde bu kasayla birlikte ki bu aynı zamanda güzel bir para kasma yöntemi arkadaşlar. Şöyle tıklayalım öncelikle kasamıza. Para kasma yönteminden kastım şu: bu shards kasaların herhangi birinden hiç fark etmez, herhangi birinden 10 tane açtığınızda garanti olarak 500 bin dolar kazanıyorsunuz. Dolayısıyla oyundaki birçok oyuncu da aynı şekilde oyunda vakit geçirerek bu kasalardan açmaya çalışıp burada yazan garanti para ödülünü alıyorlar ve bu şekilde para kazanıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu shards kasaları özellikle oyunda para kasmak için önemli bir yol diyebilirim. Evet, kasamızın içerisinden neler çıkacağına bakacak olursak da gördüğünüz üzere bu şekilde bir adet ayakkabı çıkarabiliyoruz ki muhtemelen farklı renkleri de mevcuttur bunun. Bunun için 3 adet de çeşitli omuz aksesuarları çıkarabiliyoruz. Zaten bugün bol bol bunlardan çıkacaktır. Sizlere de göstereceğim bunları nasıl bir şey olduklarını üstümde. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde dilerseniz bugünkü ilk kasamızı sizler birlikte açalım. Evet, Spring Classic Sneakers adı altında bir ödül çıktı ki bu sanırım en nadir ödül arkadaşlar, aracı saymazsak. Dolayısıyla şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. Bu arada aracı çıkarırsak güzel olur fakat çıkaramazsak zaten bende halihazırda bir tane mevcut. Sizlere her türlü göstermek istiyorum zira bu kasa açılımı videolarında bu araçları. Dolayısıyla halihazırda mevcut ancak tabii ki de bir tane daha gelirse hiç fena olmaz. Devlet satarak üzerinden güzel paralar kazanabiliriz. Her neyse, fazla vakit kaybetmeden hemen hızlı bir şekilde ikinci kasamızı da sizlerle birlikte açalım. Evet, Baby Cat adı altında bir ödül çıktı arkadaşlar. O da sanırım bir sonraki nadir ödül, yani sıralamaya bakacak olursak en azından. Pekala, hepsinden çıkarmayı istiyorum kesinlikle. Sadece şu ikisi kaldı ve daha açacağımız 8 kasamız bulunuyor. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde 3. kasamızı da açalım.
Evet, Spring Classic Sneakers sürekli bundan atıyor. Tabii ki bunun atması kötü değil. Zira ben bu eşyaları kullanmayacak olsam bile bu eşyaları atmak yerine Shards puanı karşılığında dönüştürebiliyorsunuz. Ve genellikle araçtan sonraki en büyük ödül en fazla Shards puanı veren ödüller oluyor. Pekala, o zaman hızlı bir şekilde dördüncü kasamızı sizlerle birlikte açalım. Evet, Baby Corgi geldi arkadaşlar. Tüm ödüller gelirse güzel olur. Sizlere göstermek istiyorum. Bir tek sanırım Griffin gelmedi ki o da muhtemelen gelecektir. 6 kasamız daha var. Pekala, 5. kasamızı daha açalım. Baby Cat geldi. Tekrardan aynı ödül geldi. Fakat hala benim gözüm Griffin'de. Onu da sizlere göstermek istiyorum zira. Pekala, o zaman 6. kasamızda sizlerle birlikte açalım. Evet, Spring Classic Sneakers sürekli bundan atıyor. Tabii ki kötü değil ancak videoda olduğum için bunu da göstermek istiyorum sizlere. Daha 4 kasamız daha bulunuyor gerçi. Pekala, o zaman 7. kasamızı daha açalım. Evet, Baby Corgi geldi tekrardan. İnatla bunu vermeyecek sanırım. Gerçi çok büyük problem de değil fakat güzel olurdu. Sizlere göstermiş olurdum. Daha 3 kasamız daha bulunuyor açacağımız. Dolayısıyla her an her şey olabilir diyerekten 8. kasamızı daha açalım. Evet, Griffin geldi. Gerçekten başka bir şey istesem olacakmış. Tamamdır, onu da çıkardığımıza göre şu an tüm ödülleri toplamış bulunmaktayız. Fakat tabii ki de 10 kasa açacağız demiştik. Dolayısıyla son 2 kasamızı da sizlerle birlikte açalım. Evet, Spring Classic Sneakers bundan bayağı attı bugün ki fena değil, hiç fena değil hem de. Ve son bir kasamız kaldı bu arada ki bu kasayı açtıktan sonra garanti olarak 500 bin doların sahibi olacağız. Belki bakarsanız aracı da çıkarırız ekstradan, hiç belli olmaz. Pekala, o zaman sonuncu kasamızı da sizlerle birlikte açalım. Evet, Baby Corgi geldi tekrardan ve böylelikle kasa açılımımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde öncelikle üzerime gelen eşyaları göstermek istiyorum. Yani bu kasadan gelen eşyalar ki şöyle bakalım. Şuraya hepsini toplayayım olmazsa. Evet, tam olarak şuradaki ödüller arkadaşlar bu kasadan gelen ödüller oluyor. Şimdi tek tek sizlere bunları göstereyim. İlk olarak şu Baby Corgi'den ki Baby Cat diye geçiyormuş. Bundan başlayalım bakalım, tam olarak buraya geliyor. Pekala, bir omuz aksesuarı ödülü ki fena da durmadı aslında üstümdeki kombinle. Pekala, bu böyle bir ödüldü arkadaşlar. Bunun içine bakıyorum, Spring Classic Sneakers adı altında bir ayakkabı ödülümüz bulunuyor ki normal bir parlama özelliği de bulunmuyor sanırım. Peki, çok fazla ekstradan göstermem de gerek yok. Şunu da göstereyim olmazsa. Bu da böyleymiş. Bunun içine bir de sanırım nispeten turuncumsu bir renge düşmüş. Bir de sanırım siyahı varmış. Pekala, bunları da böyle göstermiş olayım. Bunun içine bakıyorum. Baby Corgi adı altında bir ödülümüz gelmiş. Bu da sanırım aynı ödülün erkek versiyonu, öyle tahmin ediyorum. Buradaki kız kediydi. Bu da sanırım erkek diye tahmin ediyorum. Öyle en azından duruyor ya da bu köpek mi tam bilmiyorum. Pekala. Burada şu an gördüğümüz üzere bir Griffin ödülümüz kaldı arkadaşlar. En çok istediğimiz ödül buydu. Gerçi en çok istediğim ödül bu değildi fakat çıkmadığı için istiyordum sizlere göstermek adına. Bu da böyle bir şeydi arkadaşlar. Evet, üstümdeki ödüller bu şekildeydi. Şu şekilde dursun olmazsa videonun geri kalanında. Şimdi sizlere bir de bu aracı göstermek istiyorum. Şöyle hemen G3 tuşuna basalım. Bir devlet değerine bakalım. Evet, devlet değeri 18 milyon dolar. Yani siz bu aracı devlete satmak isterseniz hemen buradaki seçenekten 1.8 milyon karşılığında satabilirsiniz. Yani araç sizden gidecek, 1.8 milyon dolar da sizin olacak. Zira bu araç üzerinden gelir elde etmek istiyorsanız arkadaşlar, yani para kazanmak istiyorsanız başka oyunculara bildiğiniz üzere satılamıyor bu araçlar. Dolayısıyla en Para kazanma yöntemi bu şekilde devleti satmak oluyor. Zaten birçok kişi de bu şekilde bu araçları kullanmak yerine devleti satarak üzerinden para kazanıyor. Dolayısıyla sizlere de bunları öneririm. Fakat tabii ki bu aracımız arkadaşlar en azından bana soracak olursanız belki de shards kasaları araçları diyeyim ya da arasındaki en iyi araçlardan bir tanesi. Hemen şöyle öncelikle bir bagaj kapasitesine de bakalım sizlerle birlikte. Şöyle de bakalım. Evet. Tüm kapasitesinin açık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Üzerine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Bu anlamda güzel bir araç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir de sizler birlikte şöyle kısa bir testini gerçekleştirmek istiyorum. Öncelikle bagajını kapatalım. Motor sesini hem görmüş olursunuz hem de ufak bir sürüş testine de bakmış olursunuz. O halde hızlı bir şekilde başlayalım. Evet, fena değil arkadaşlar. Bana soracak olursanız güzel. Fakat tabii ki de ben her zaman arkadaşlar bir araçta daha çok neye bakarım? Şu devlet değerine bakıyorum arkadaşlar. Daha önceki videolarda da sizlere bunlardan bahsetmiştim. Fakat yine bahsetmemde fayda var. Eğer siz bu aracı kullanmak istiyorsanız bildiğiniz üzere sigorta yapmanız gerekiyor. Yani şu anlamda yapmanız gerekiyor. Hem bu aracın çalınmaması için diğer oyuncular tarafından hem de aracı sigortasız bir şekilde kullandığınızda sağa sola çarptığınızda yanlışlıkla bile olsa motor kondisyonu düşebiliyor bildiğiniz üzere ki motor kondisyonu düşmesi demek aracın benzinin daha hızlı tüketilmesi ve muhtemel olarak da hızının yavaşlaması demek anlamına geliyor. Dolayısıyla bu motor kondisyonu sigortasızken düşüyor ve daha sonradan tamir ettirebiliyorsunuz tabii ki, fakat bu da sizin için ekstra bir masraf demek. Dolayısıyla bu aracı her ay 1.8 milyon dolar karşılığında sigorta yaptırmaktansa açıkçası bana soracak olursanız her ay daha düşük ücrete sigorta yapıp daha verimli bir şekilde kullanabileceğiniz araçlar bulunuyor oyunda. En basitinden Chiron diyebilirim bunun için. Dolayısıyla benim sizlere önerim mutlaka bu araçları satın. Eğer gerçekten bu aracı istemiyorsanız kullanmayı, benim önerim sizlere bu olacaktır. Pekala arkadaşlar, böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki sizin bu araçla ilgili düşünceleriniz neler? Siz bu aracı kullanır mıydınız yoksa satar mıydınız? Bunları videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O halde böylelikle videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp videoyu bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.